Ve evet kankalar, kafayı fena halde bir trade stratejisine taktığım için ve sana burada alıp direkt kullanabileceğin sinyallerle bir ürün vermek istediğim için birkaç gündür kafayı buna taktım, buna odaklandım ve herkese dynamic bir trader yapmayı hedefliyorum. İşte bu videoda önce hızlıca şöyle Bitcoin, Ethereum, şöyle bir bunların içinden geçeceğiz. Sonrasında bu stratejiyi anlatıp nasıl kullanabileceğini göstereceğim ve buna göre en çok yükselebilecek coinleri de seçerek hızlıca cillop gibi bir sepet yapacağız kankalar. Evet, biliyorsun Ledger yarışmasına katılarak beni destekleyebilirsin. Videoyu beğen, abone ol ve yorumlarını mutlaka yaz. Evet kankalar, show must go on. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Sesim biraz kötü. O yüzden kusura bakma. Evet, başlıyoruz. Tabii Bitcoin şu an inanılmaz rakamlarda geziyor. Bir Bitcoin tam 71.500 dolar. Hiç lamicim yok. Bu işin buraya varacağını 2-3 yıl önce söyleye söyleye papağan olduk. Ama itiraf etmek istiyorum ki ne ben ne muhtemelen hiç kimse Nisan sonu gibi olacak Bitcoin halvinginden önce böyle büyük hareketler beklemiyordu. Ama yine de fark etmez. Çünkü 2 yıldır önlemimizi alıp Bitcoin biriktiriyoruz. Onlarca farklı altcoin sepetleri yapıyoruz. İşte bu nedenle. Daha öncesinde mesela 2 ay önce yaptığımız sepette bile Arbitrum 1.16'da verdik kanka ve 1.90 hedefini vermiştik. Sonra 2.40'lara kadar çıktı. Yani aslında Kripto Sözlük altcoin sepetçilerini ihya eden coinlerden yalnızca biri oldu. Solda benim verdiğim hedefler ve sağda da gittiği muhteşem yükselişler. Mesela bir başka muhteşemlik Render 3.60 dolarda verdim. Geldi geldi 12.34 dolarlara ve şu an 12.15'lerde 3x'ten fazla çok temiz para kazandırdı. Güzel. Geldi bak, ilk hedefi vurdu, ikinciyi vurdu ve üçüncü de buradayız şu an, bu hedefin içindeyiz kanka. Yani bence bu biraz daha gider diye düşünüyorum. Evet, tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değil. Şimdi tabii yani ama FOMO yapmaya gerek yok. Pataküte dalmaya da gerek yok. Kaçmıyor hiçbir şey. Önümüzde her şey beklenildiği gibi giderse zaten 2025 sonuna kadar olabilecek cillop gibi bir mega boğa potansiyeli var. Peki kankalar, yani Bitcoin'i şöyle bir analiz edelim ve hızlıca para kazandırma potansiyeli olan işte Dynamic Trader'ın al-sat sinyali çaktığı coinlerden bir sepet yapalım. Al sinyali çaktıklarından aslında. Şimdi Bitcoin evet ATH dediğimiz tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı ama 2021'deki bu boğa seviyesindeki satın alma gücüne ulaşması için aslında Bitcoin'in 78.535 dolara ulaşması gerekiyor. Bu ne demek? Aslında reel anlamda Bitcoin henüz ATH yapmadı demek. Yani 78.535 2021'in 69.000 küsür doları ediyor. Yani durum böyle. Tabii Bitcoin tüm zamanların en yüksek seviyesine geldi ki aslında çok büyük olmayan orta şekerli bir mega boğada bile bunun gidebileceği seviye mesela hani bak küçük boğa aslında bu 115.000 dolar, tamam mı? Şurada verdik rotasyonu ve yola çıktı. Yolun açık olsun kaptan demek istiyorum. Evet, yani tabii güzel orta şekerli bir boğanın hedefi 115.000 dolar olabilir. Ama azgın Azgın bir boğanın hedefi bu değil abi. O raddeye gelirsek 200 bin dolar bölgesine kadar koşabilir. Peki şöyle bir tweet aldım. Bak şimdi önemli bir şey. Çok önemli ve çok kritik bir soru. Eren hocam biz neredeyiz? Hangi döngüdeyiz? Boğanın hangi evresindeyiz? Kafam allak bullak oldu diyor. Aslında bir izleyicimiz bunu söylüyor. İşte tam bu sorulara cevap olsun diye aldım bizim yılların zikzak modelini daha da basitleştirip 500-550 modeline çevirdim. Elbette herkes kendi araştırmasını yapsın. Çünkü bu dönemki mega boğa kurumsalların da işin içine girmesinden dolayı ki birazdan bahsedeceğim. Vanguard, işte BlackRock falan, bu iş çok daha başka yerlere gidebilir. Ama ki bak şimdi buna geleceğiz ama tarihinde ilk defa bir ABD bankası Bitcoin'in çok sert yükselişi Fed'in faizleri düşürmesinin yolunu uzatabilir diyor. Yani Bitcoin'in Fed'i etkileyeceğini ben tabii düşünmesem de tarihte herhalde ilk defa böyle bir açıklama yapılıyor. Bence bu anlamda bayağı önemli. Ki yılların grafiği de diyor ki halving dediğimiz Bitcoin arzının yarı yarıya kısıldığı her 4 yılda bir olan ve yine bu Nisan sonu gibi yaşayacağımız güne gelmeden önceki 500 gün içerisinde parçalı olarak kademe kademe Bitcoin'i al. Yani her 4 yılda bir olan halving'den 500 gün içerisinde, yani 1,5 yıl öncesinde Bitcoin'i kademe kademe al diyor. 500 gün sonra halving'den sonra yine 1,5 yıl içerisinde kademe elinde tut diyor. Sonrasındaki 50 günde sat diyor mesela 500-550, tamam mı? Bir de tabii RSI haftalık planda 90 üzerine çıkınca işte bu ciddi bir sat işareti olabilir diyor. Şimdi bu bizim kanalın ana omurgası oldu ve olacak, tamam mı? Çünkü önceki ayı sezonunda tam 4 ay önce bu işin bitebileceğini, ayı sezonu ne zaman biteceğini adeta milimetrik olarak tahmin etmiş, öngörmüş. Bunu kanalda özel bir video ile paylaşmış biri olarak bilirsin ki gerçekten ben tarihlere takık biriyim abi. Yani hani tamam bu muğlak herkes konuşabilir. Yani evet düşüş olabilir, yükseliş olabilir ama yani hani bu çok bir şey ifade etmiyor bence. Ortaya net, olabildiğince net yol haritası koyabilirsin ve bunu güncellemen gerekir tabii ki de. Yoksa belirsiz konuşmak en kolayı. Yani o zaman kafan rahat oluyor falan ama işte tabii bunlar, ben biraz daha net bir şeyler ortaya koymak için çabalasam da bunlar tabii ki de kesinlik içermez ve asla bir yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi riskini kendisi alır. Artı olur, eksi olur falan. Şimdi bu plana göre kanka son 2 yıldır aldığımız ve Nisan sonundaki halving'e kadar alabileceğimiz Bitcoin'leri tutma sürecine gireceğiz. 500 gün, 1,5 yıl. Fakat yolda yaşayacağımız bir kaza kurşunu olacak muhtemelen. Fed faizleri fiili olarak düşürdüğü anda son 80-100 yılda olduğu gibi sert bir düşüş sonrasında yavaş ama kararlı bir mega boğa fitilini başlatabiliriz. Yani evet, halving sonrası mega boğa bekliyorum ve mini boğası 72.000 71.500 dolar olan bir Bitcoin'in mega boğasında nerelere koşabilir onu ben bir şey söylemeyeyim, sen tahmin et. Gerçi ben söyledim zaten. O nedenle bir yandan da bak şu opsiyonu masada tutmak istiyorum. Sesim baya kötü, kusura bakma ama yapacak bir şey yok. Bak Şimdi şu opsiyonu masada tutmak lazım. Kurumsallar çok sert şekilde masada. Daha Microsoft, Apple gibi devler gelmedi ki. Bu şirketlerin hepsinin arkasında bu üç şirket var. BlackRock, Vanguard, State Street. Konuşamadım, sesim artık yamuldu. BlackRock, Vanguard ve State Street var. Yani sen Apple ve Microsoft'u rakip zannetsen de arkasında bunların para babaları bu üç şirketten biri. Hatta bu üçü o kadar iç içe geçmiş ki dünyanın en büyük şirketlerine sahip olan bu üç şirket aynı zamanda birbirlerine yatırımcılarıdır. Yani ve bunlar tabii Bitcoin'e karar verdiği an aslında iş bitti zaten. Para babaları Bitcoin işine girmek istemiş. Bunun önünde ne Microsoft, ne Apple, ne başka bir şey duramaz abi. Zaten onları yönetenler de bu şirket. Büyük yatırımcıları bu şirket. Dolayısıyla hani bunları zamanla göreceğiz ve hani bütün hani bu şeyler, Grayscale'ler Bitcoin satmaya başladığı zaman bunların hepsi gürültüdür. Sen talebe bak dedim. İşte o söylemin ne kadar doğru olduğunu görüyorsun. Nasıl yükselişler geldi. O yüzden bazı şeyler gürültü olur ama şu an bir gürültü yaşamıyoruz, bunu söyleyeyim. Ve tabii bir süredir yayınlara bu Open Interest verilerini de ekliyorum biliyorsun. Hala piyasa agresif şekilde yükseliş bekliyor ve zamanından önce çok sert gelen bu yükselişler beni biraz korkutuyor. Put ve call oranlarında putlar, yani alım opsiyonları çok daha fazla ve şuradaki 0.37'lik oran kanka. Şimdi burası hala piyasanın sert yükselişler beklediğini bize fısıldıyor, işaret ediyor, sinyal veriyor artık ne diyorsan. Baksana herifler abi burada ta 105 bin dolara bile alım emri girmişler, alım opsiyonu girmişler. Long sayısı, longların hacmi inanılmaz fazla. Yani bir de şu var tabii, bunu temizleyebilecek ne türlü balina var, var mı? Bunu da zamanla göreceğiz. Peki şimdi ne yapmak lazım? Herkesin sorduğu konu. Yani ben işte abi Bitcoin işte 60'lara 65'lere geldim, öyle treni atlayabildim. Ben fırsat kaçtı mı? Şimdi kriptolara nereden girmek lazım? 2 yıldır seni dinlemiyoruz, yeni dinlemeye başladık. Şimdi kanka bir kere bence fırsat kaçmadı abi. Fırsat hiçbir zaman kaçmaz. Kriptolara nereden girmek lazım diyorsan da geçenlerde attığım şu tweet var ya bak, Bitcoin 63 bin dolarken söylediğim gibi şu an ilk hedef bence 77 bin dolar. Bak bunu 63'te söyledim, geldi 72, 73'e, 72'lere, 71'lere, 77 bin dolar hedefinde sabiti. Bunun bir adını koyalım. Ve şu an hala Mega Boğa benim görülerime göre henüz başlamadı. Bu yeni girenler için, bu hatta giren, bu kripto sözlüğü yeni izleyenler için bence güzel bir fırsat potansiyeli. Mega Boğa'nın başladığını benden hiçbir şekilde duymadınız daha. Bunlar mini boğalar. Fakat mini boğada da Bitcoin çok şişti. Böyle bir realite var. Fed faizleri düşürünce sert düşüş sonrası asıl roketlemeleri görebiliriz. O nedenle Bitcoin ve altcoin biriktirmeye devam edebiliriz. Yani çünkü yeni kullanıcı ay Fed'dir, odur budur bilemez abi. Bir rotasyonda arada sert düşüşler olsa da genel rotasyon en azından 2025 ortasına sonuna kadar, 2025 sonuna kadar yükseliş gibi. Yani sen böyle düşünebilirsin, düz düşünebilirsin ama Yani düz düşün yani hani eğer çok ilgilenemiyorsan herkes gibi, yeni dostlar için söylüyorum. Böyle bir yükseliş potansiyeli var. Ama tabii bu sana bütün paranı neyini varını yoğunu bas sat bas anlamına asla gelmiyor. Bunu yapma. Şimdi tabii ben yani o zamana kadar yavaş yavaş Bitcoin ve altcoin biriktirmeye başlayabilirsin ve şunu da yine sen de bel kemiği olarak kullanabilirsin. 1, 2, 3. 1 de al, 2 de tut, 3 de sat. Basit yani. Linklerini açıklama kısmına koyarım veya TradingView'de Eren Caner profilinden sen de bakabilirsin. Şimdi tabii mesela şöyle göstereceğim. Yani Bitcoin ve altcoin biriktirmeye devam edebilir dedik ya. Mesela arkamda yaptığımız gibi diplerde olan, bak şurada diplerden alımımızı koyduk. Diplerde olan coinlerden veya en az yükselmiş coinlerden seçmek daha mantıklı ama çok da bilinmeyen coin'i almamak lazım. Bunu da söyleyeyim. Mesela işte bilinen ama az yükseliş yapmış mesela ton vardı. Abi bak mesela burada işaretledim. Burada iki tane buy'ı çaktım. Sonrasında bak niye bunu çaktım, tamam mı? Abi birçok coin şişti. Bu da Telegram'ın coin'i. F'ten püften bir şey değil. Sırası gelmedi, sırası gelir dedim abi. Ben aldıktan 1-2 saat sonra çaktı gitti yukarı. Yani roket dedi, vurdu kaçtı, daha da gitti. Bunun tepesine de çıktı. Dolayısıyla bu attığım yani o günkü tweet daha da yükseldi bundan sonra. Yani elindeki az yükseldi aman buna geçeyim diye daldan dala atlarsan şişmiş coin'e girip düzeltmeye yakalanma ihtimalin var ki bunu istemezsin. Bu kafayla mesela bugünlerde ben bunu söyleyeyim. Sei'yi alıyorum mesela. Sei'yi topluyorum. Bugün de aldım biraz. Neden? Çünkü bak aynı mantık. Demin tonu nasıl yakaladım abi? Bu aynı mantık. Tamam, basit düşünmek lazım. Yani kripto gözünde çok büyütme. Biraz basit olmak lazım. Mesela Sei'yi neden? Son bir ayda bak sakin kaldı. Arkama bak. Arkham roketledi gitti. Tamam, ondan aldık. Parayı kazandık. Eyvallah. Peki başka daha fazla para kazanmak için mesela Sei'yi sakin. Görüyorsun bak. Yani Şubat ayındaki fiyatların altında gidiyor geliyor. Demek ki balinalar daha buraya bir hücum yapmamışlar. Daha buraya bir rotasyonu çevirmemişler. Sei'yi sakin duruyor. Ve tabii her sakin duran coin'e de girmemek lazım. Bunları yeni dostlar için söylüyorum. Bak Binance'te, CoinEx'te, işte Coinbase'de, Bybit'te, KuCoin'de belli başlı Kraken, Gate buralarda var. Yani belli başlı borsalarda olan sakin kalan coin'leri seçmek lazım şu an, tamam mı? Bunu söyleyeyim. Yani ben mesela Sei'yi topluyorum abi. Buradan söyleyeyim. Yani bu düşer çıkar onu ben bilmem. Yani hani analiz yaparız ama ben bunu uzun orta vade topluyorum. Şimdiden söyleyeyim. Hani sonradan duymadık bilmiyoruz olmasın. Herhangi bir işbirliği falan da yok yani. Hani haberleri bile yok. Şimdi yani kriptolara yeni giriyorsak da Bitcoin almaya başlayıp büyük coinlerden ufak ufak toplayıp bir de böyle az yükselmiş güzel borsalarda olan ama az yükselmiş coinlere bakabiliriz. Bitcoin ise şu an tamamen yepyeni sularda kanka. Biraz Bitcoin analizine bakalım. Yani yepyeni yükselişlere girdiği anda ya hatta girip düzeltmeye yemeği göze alacaksın, bu bir, ya da uzun vadede ne yapacaksın abi? Yani şimdi long short gireceksin ama o yeni dostlar onlara girmesin. Yani longlar özellikle, yani şu an hani shortlar <laughs> sıkıntı ama yani uzun vadede düzeltme yemeği göze alıp yine de kar yapabilirsin. Bunları zamanla göreceğiz. Bakalım. Tabii bir yatırım tavsiyesi değil bunlar. Şu an tabii Bitcoin'de direnç 77 bin dolar. Bunu ta 63'lerde buralarda çizdik. Şuralarda lan nerede? Ha şurada çizdik. Dolayısıyla yani Şu an çok da böyle bir analiz yapacak bir durum var. Yok. En fazla 70 bin dolara her geçen saniye destek yapıyor diyebiliriz. Şimdi durum böyle. Tabii iki kere paylaştım kanka. Şimdi iki kere paylaştım ama şimdi birazdan göstereceğim yine. Şimdi Ethereum'da neyimiz var? Bak şimdi Ethereum'da ta şu geçmişten gelen Bitcoin'i Ethereum'un hattından 2021'deki bu 5000 dolarlardaki rotasyona giden bölgelerde bak tam da oralardayız. Görüyor musun bak? Bak şuna bak, tam Ethereum'da bu lan bozmayalım. Buralardayız bak. Biz bu morları çok eskiden çizdik. Görüyorsun bak tam oralarda takılıyoruz. Şu an neyimiz var? Günlük açmayalım. Şöyle bir saatlik açalım. Evet, yeni dostlar kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmasınlar. İnan şu an zor konuşuyorum bir yandan. Evet, hadi bakalım gelecek misin? Şöyle bir 4 saatlikte de bakalım. Evet. Gelmiyor herhalde. Evet, destek noktamız Ethereum'da neyimiz var? Ethereum'da destek 3800 dolar da var. Dirençteyiz yani hani 4000 dolar artık bizim için artık direnç noktası, bunu söyleyelim. Ve yani şurada bir savaş bölgesi olacak. Beni bilenler bilir. VT Cross 4 saatte al sinyali vermiş. Güzel ama şimdi 14 Mart 7 sabah saat 7'ye kadar burada bir savaş bölgesi yaşanacak. Bu kadar. Şimdi Ethereum'da tabii spot Ethereum rüzgarı var. Wall Street Mayıs ayında spot Ethereum rüzgarı bekliyor. O yüzden Ethereum çok çok fazla yükseliyor ama hani burada bir savaş bölgesi yaşanacak en azından 14 Mart'a kadar. Yani piyasadan tabii topluca para çıkışı olup bütün coinleri yamultmadığı bir dünyada ben burada 3800 üzerinde duran bir Ethereum beklerim normal şartlar altında. Sonrasında bu rotasyondan da gidebilir. Bakalım bunları zamanla göreceğiz kanka. Evet, sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz ki RSI'de çok şişmemiş. Bak bu kadar yükselişe rağmen 4 saatlikte 66'larda güzel. Şimdi evet, total market geçen mesela canlı yayın açtık. Canlı canlı hızlıca kazanabileceğimiz coinleri seçmeye çalıştık ve orada 150 milyon dolarlık bir park edilebilecek potansiyel olan paradan pay kapmaya çalıştık. Sanıyorum o paydan payımızı baya baya güzel kaptık. Çünkü sonrasından daha da büyük paralar girmeye başladı. Evet, TradingView muhteşem çalışıyor, çizmiyor, harikulade. Geçiyorum, yayın akıcı olsun. Total 2'ye geldik. Total 2'de neyimiz var? Burası kripto market, yani altcoin marketi aslında. Burada tabii tam mini boğalarda ve büyük boğalarda gördüğümüz gibi böyle olumsuz ama para kazandıracak şekilde yükseliyor. Sonrasında bu hatta girmesi söz konusu mümkün. Şu an tabii başına buyruk şekilde yükseliyor. Neyimiz var? Yani bu kadar sert yükselişlerde zaten teknik analiz yapmak aslında çok da doğru değil. Bunu da söyleyelim. Şöyle bir şey çizebilecek miyim? Muhteşem TradingView, paralı kullandığım TradingView bana bunu izin vermiyor. Muhteşem. Evet, çizmiş kendi kendine. Süper çalışıyor. Tebrikler TradingView, harikulade çalışıyorsun. Beni yayında zora soktun. Evet. Şimdi buradan parayı aldık dedik. Neyse, burada Total 2'ye bakacaktık değil mi? Total 2'yi şöyle bir açalım ama açamıyoruz. Evet.
Devam ediyoruz yayınımıza, durmak yok. Para kazanma fırsatlarını kovalamaya devam. Total 2'de neyimiz vardı? Altcoin marketi burası. Bizim için altcoin'ler de önemli. Bitcoin'i kaçıranlar için böyle bir rotasyon var. 1.20 trilyon dolarlık bir market cap var. 1 nokta, yani buradan çıkabilecek para şu an maksimumda 400 milyar dolar bir topluca para çıkışının yaşanmadığı bir realitede. Direncimiz de zaten 1.24'lerde var. Evet, böyle bir şey var. RSI güzel. Çok aşırı bu kadar yükselişe rağmen şişmiş bir durum yok. O yüzden 4 saatlikte şu an hemen böyle bir büyük bir düzeltme beklemem. Bunu söyleyeyim. Ama hani bir düzeltmede yaşanması lazım. Evet, şimdi aslında şu Dynamic Trader olayına gelelim yavaş yavaş. Hızlıca videoyu da bitirelim. Dynamic Trader dediğim bu ürünü aslında şu an sunmak istiyorum. Gördüğün gibi aslında şöyle gördüğün zaman, yani baktığın zaman şurada bir mesela cash out veriyor. Sonra mesela güzel çalışıyor aslında. Time to buy diyor ve buradan yükselişten para kazanma fırsatlarını veriyor. Şimdi bak mesela burada time to buy vermiş. Bunu nasıl ekleyebilirsin söylerim. Bu aslında yani benim kendi geliştirdiğim ve tabii birkaç farklı işte EMA'dır bilmem nedir falan onları koyduğum, bazı şeylerde verify ettiğim bir aslında bir ürün diyebiliriz buna. Dynamic Trader diyorum adına. Daha öncesinde iki tane yaptım. TradingView bunları sildi. Full İngilizce olması ve daha basit olması gerekiyor falan dedi. Yani şey tarafında işte açıklaması, ekranı, tablosu falan. O yüzden tabii yaptım, tekrar düzenledim. Gördüğün gibi profit oranlarını görüyorsun. Şöyle de yapayım. Profit oranları Bitcoin'de işte 4 saatlikte, 20 dakikalıkta falan bak yine görüyorsun. Bence gayet güzel çalışıyor. Percent profitable'ı görüyorsun. Ya bunlar zaten backtestler. TradingView'in yaptığı backtestler ama tabii şöyle 5 dakikalıklar, 15 dakikalıklar, 20 dakikalıklar, 1 dakikalıklar falan. Bunlar böyle tabii şey hani anlık çok değişkenlik gösteriyor. O yüzden mesela ben şahsen 20 dakikalığın altında en azından trade yapmamaya çalışırım bununla. Tabii yaparsın yapmazsın sana kalmış. Ben linkini açıklama kısmına koyarım. Oradan sen de bakabilirsin. Ekleyebilirsin muhtemelen. Şimdi burada tabii mesela Bitcoin'de biz şimdi buna göre altcoin sepeti yapacağız ama bak burada mesela günlük taraf, 4 saatlik tarafta abi bize 65 bin dolarda al sinyalini çaktığı Bitcoin 72 bin lira geldi. Hala sat sinyali vermiyor. Mesela artık bunlar da bizim bel kemiğimiz olacak. Görüyorsun aşağıda çok güzel kar oranlarını kendi TradingView'in kendi backtest'i de söylüyor zaten. Peki mesela Arkım'ı da vermiştik bu şekilde bak. Görüyorsun değil mi? Messi gibi çalışmış abi. Al sinyalini çakıyor buradan. Burada sattırıyor bize bak. Kaçtı? 2.33'te aldırıyor. 2.79'da 2.80'de sattırıyor. Sonra 2.72'lerde tekrar aldırıp 2.84'lerde sattırıyor. Sonrasında bak şurada aldırıyor güzel. Bak 2 nerelerde? Şu bölgelerde. Yani 2.79'larda aldırıyor ve sonra sattırmıyor. Nerede sattırıyor? Bak 3.66'da. Hiçbir zaman tepeyi hedeflemeyeceksin. Tepeyi sadece acemiler hedefler abi. Bunu unutma. Tepeyi en tepede satacağım değil. Burada hatta bak ben şöyle bakıyorum. Tabii ki bir yatırım tavsiyesi değil. Mesela sana 2.80 burada çok güzel çalışmış. Mesela Cash out yaptırmış. Burada sana aldırmış mesela Arkham'ı 2.76'lardan sattırıyor kanka 3.68'den, arkasından 3.13'ten geri aldırıyor. 3.68'den sattırdığını 3.13'ten geri aldırıyor. Çok güzel. 10 numara 5 yıldız ama ben buna şöyle bakıyorum bak. Tamam geliştirdik ettik ama eyvallah ama şöyle bakıyorum. Burada yani şöyle bir şey var. Mesela tam burada yok ama başka grafiklerde olabilir. Mesela sana 3.65'ten sattırıp 3.70'ten geri aldırabilir. Ama demek ki orada bir trend başlamış olabilir. Anlatabiliyorum değil mi? Yani burada aslında şeye bakmak lazım. Yani sen kaçtan alıyorsun değil, ne kadar profit yapıyorsun. Önemli olan kar yapmak. Cebine koyduğun para. Trade'i karlı kapatmak. O gözle bakmak lazım. Bir de tabii şöyle girmek lazım. Eğer bu stratejiyle al yapıyorsan, tamam mı? Bu stratejiyle sat yapman lazım. Bu stratejiyle time to buy yapıyorsan cash out'u da bununla yapman lazım. Yok işte Ethereum'un güncellemesi gelecek. Yok işte bilmem ne haber başlattı falan değil yani. Ha şöyle bir şey olur. Bunun dışına şöyle çıkıp. Ya ben çıkmam ama çıkmak isteyenler şöyle yapabilir. Abi sen geldin buradaki sinyalden time to buy'dan mesela Arkham'da 2.76'lardan aldın. Abi bu çıktı. Çok yüklü girdim mesela, tamam mı? Ki ben onu tavsiye etmem. Herkesin kendi şeyidir. Yani iyi olur Allah'tan, kötü olur bizden hesabı. Yatırım tavsiyesi değil. Artı eksi sana. Ben hani kullan kullanma demem bunu. Ama sen mesela atıyorum ya da bir senaryoda bir kişi çok yüklü girdi abi. Hayvan gibi bütün mega boğada kazanacağı parayı bir trade'de kazandı diyelim. Abi o zaman çık yani, anladın mı? Burada illa cash out'u şuradan vermesini bekleme. O ayrı bir dünya. Öyle bir şey için ayrı bir dünya. Ama normalde ben şahsen daha böyle day trade'lerde falan burada alıyorsam burada tepeyi hedeflemem zaten. Burada satmasını beklerim. Evet, şimdi mesela Chiliz'de de çok güzel çalışmış görüyorsun. Chiliz'de de çok güzel çalışıyor. Yani tabii burada bakacaksın. Bunu ekledikten sonra, Dynamic Trader'ı ekledikten sonra ha bir de şunu aç. On bar close aç kanka. Daha iyi oluyor. On bar close açık olsun. Onun dışında zaten bakabilirsin. Evet, başka. Ha şimdi gelelim abi. Coin'lere gelelim çok hızlıca. Bak öncelikle hızlıca söylüyorum. 4 saatlik trade'de time to buy veren, yani coin'i al sinyali veren, zaten burada da profitleri göstermiş. Neyse şöyle daha net görelim. Profit yani birincisi BAL. Binance'daki BAL. Birinci coin BAL, tamam mı? İkincisi, tamam mı? İkincisi yine bu da profit göstermiş ama şöyle bir saniye. İkincisi Tezos kanka. Tezos vermiş şu an. Time to buy Tezos vermiş ki gidiyor zaten. 4 saatlikte bakıyorum ki anlık olmasın. Üçüncüsü ASR Roma, o da time to buy vermiş. Cash out vermiyor. Buradan vermiş 3.10'larda. Sonrasında BGB ki BGB zaten bende var. Yani ben 89 şeyde ya baya baya 2021'de falan baya yani 30-40x falan yapmıştır ya, hatırlamıyorum yani.
Burada şu an time to buy vermiş. Hatta gir demiş ve arkasından yükseliş gelmiş. Gördüğün gibi çok güzel çalışıyor. 0.90'da ben 89'da yazdım, 90. Bir sonraki coin EGLD. Tamam, ben bunu liste olarak vereceğim. 68'lerde bak burada time to buy'ını vermiş. Özellikle şeyde bakabilirsin. Mesela time to buy verdi. Genelde ben bir mum sonra girmeyi tercih ediyorum. Time to buy verdiği zaman. Cash out yapacağım zaman da cash out'u verdiği an. Yani al sinyalini verdikten hangi saat aralığındaysa, 4 saatlikse 4 saatlik bir mum sonra, 1 saatse bir mum, 20 dakikalıksa 20 dakika sonra gibi girmeyi tercih ediyorum bazen. Ama cash out verdiği an hemen çıkarım mesela. Çıkmak lazım. Hani bir mum sonrasını bekleyeyim dememek lazım. Yani alırken bir mum gecikmeli, çıkarken hemen. Ve tabii bir de şuna bakabilirsin. Mesela şu kırmızı, şu yeşilse bir yükseliş hattını temsil ediyor. Bu kırmızıysa bir düşüş hattını temsil ediyor gibi bir durum. Bir sonraki coin, ha bu değil, bu değil, bu değil. Bunu eklemedim. Bunu ekleyecektim geçen. Bu stratejiyle kafayı bozduğum için ekleyemedim ve kaçtı çok güzel paralar. Yani anlatamadım burada. Video çekemedik. Bak burada çok güzel time to buy'ını vermiş, görüyorsun değil mi? Arkasından burada sattırmış kanka. Nereden aldırmış? 49'da aldırıyor. 74'lerde hadi bakalım diyor. Sonra tekrar 66'da aldırıyor. Şurada sattırıyor 69'da. Sonra 66'lardan tekrar aldırıp şu an sattırmıyor. Yani burada aslında şeye bakmak lazım. Dediğim gibi trende bakmak lazım. Evet, genel olarak coinleri buraya ekledim. Sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Kanala abone ol. Konuşamıyorum artık. Kendine çok iyi bak. Evet, abonelikleri bekliyorum. Ledger yarışması devam ediyor. Yorumlarını mutlaka yaz. Bye bye.